İzlediğiniz tenis müsabakasında oyun skoru otuz otuz olduktan sonra iki oyuncu da birer sayı kazanırsa oyun skoru kaç kaç olur? A otuz bir otuz bir, B otuz beş otuz beş, C kırk kırk, D kırk beş kırk beş.
Tenis izlemeye çalışıyorum. Severim. Ee, otuz bir otuz bir değil. Teniste sayılar sanırım on beş, otuz, kırk şeklinde işliyor. Sonra da sayıyı alan avantaj alıyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. kırk beş kırk beş biraz kafamı karıştırdı. Hmm.
Kaç kaç ilerliyor dedin?
on beş, otuz, kırk. O yüzden kırk beş kafamı karıştırdı. kırk kırk gibi geliyor ama otuz otuz olduktan sonra iki oyuncu da birer sayı kazanırsa oyun skoru kaç kaç olur? Ben kırk kırk olduğunu düşünüyorum. C kırk kırk son kararım.
Evet Ömer. Gayet iyi gidiyoruz.
Evet.
Sırada iki yüz bin lira değerindeki dokuzuncu soru var. Soru geliyor.